İzmir Devlet Senfoni Orkestrası eşliğinde sihirli flüt olarak adlandırılan dünyaca ünlü flüt solisti Şefika Kutluer, Urla Hakan Çeken Kültür Merkezi'nde konser verdi, alkışların en büyüğünü topladı.
Dünyaca ünlü flüt solisti Şefika Kutluer Urla'da sahne aldı. Hakan Çeken Kültür Merkezi sahnesinde flütüyle Urlalılara müzik ziyafeti çekti. Kutluer'in sevenleri salonu alkışlarıyla inletti. Urla Kaymakamlığı ve Urla Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen konser yaklaşık iki saat sürdü. Usta sanatçı Kutluer, Şef Şensoy ve Başkemancı Akın teşekkür belgelerini ve çiçeklerini Başkan Sibel Uyar, Kaymakam Demir Yürek ve Jandarma Komutanı Erdemir'den aldı. Öte yandan Urlalılar Şubat ayında sanata doyacak. Devlet Opera ve Balesi Urlalılara dört program sunacak. İzmir Devlet Tiyatrosu ve Urla Belediyesi işbirliğiyle Urla Atatürk Kültür Merkezi Devlet Tiyatrosu oyunlarını ağırlayacak.
Bu akşam da Egean Haber Bülteni noktalama.